Yeni bir videodan, yeni bir içerikten herkese merhabalar. Bugün F1 2022 araçlarının renk düzenleriyle F1 2021 araçlarıyla yarışacağız. Yani F1 2021'deki araçların üzerine 2022 renk düzenleri yapılmış. Bu modla beraber bakalım nasıl bir oynanış elde edeceğiz. Yine önümüzdeki günlerde buna benzer F1 videoları ve F1 2022 videoları gelmeye devam edecek. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. Ve tabii ki videoya beğeni atmayı unutmayın. Şimdi gördüğünüz üzere araçlara bakıyoruz. Fakat bu sadece bir mod. Bu nedenle araçların modellemeleri değiştirilemiyor. Sadece renk düzeni konusunda bir değişiklik yapabiliyoruz. Ve şu anda tüm takımların renk düzenleri 2022 için uyarlanmış durumda. Fakat modellemeler maalesef ki değişmiyor. Onun için 2022 oyununu beklemek zorundayız. Ve F1 2022 ile ilgili yeni bilgiler de geldi. Onlara da sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Assetto Corsa'da gerçek F1 2022 araçlarını sürmüştük. Burada 2021 ile beraber 2022'nin bir karışımı karşımızda olacak. Ama ona rağmen modu yapanlar gerçekten çok kaliteli şekilde modu yapmışlar. Ve Ferrari, işte Aston Martin, McLaren gibi, Alpine gibi takımların renk düzenleri oldukça güzel şekilde oyuna aktarılmış. Sadece Haas güncel değil, onun dışında hepsi gerçekçiliğe oldukça yakın. Ve tabii ki pilotların isimlerini de oyun içerisinde değiştiremiyoruz. Sadece yüzlerini değiştirme durumu mevcut. Evet, şimdi Charles Leclerc'le beraber Ferrari F1 75 aracıyla Bahreyn Grand Prix'sinde Sakhir'de 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Son sıradan yarışa start veriyoruz. Güzel bir reaksiyonla şimdilik öne doğru güzel bir şekilde atılmış olduk. Ön tarafta Haas pilotları var. İçeriye doğru dalacağız. İlk viraja doğru geliyoruz ve şimdilik 14. sıraya çıkmış olduk. Lance Stroll ön tarafta ve sonrasında Valtteri Bottas. O da yeni takımında. Sol tarafta Pierre Gasly atağa kalkmış durumda. 4. viraja doğru geliyoruz ve içeriye doğru fırlattık kendimizi Leclerc'le beraber ve Ferrari F1 75 ile ilk sektör sonunda 13. sıraya çıkıyoruz. Güzel bir başlangıç yaptık yarışa. Ön tarafta Valtteri Bottas, içeriye doğru dalıyoruz son anda. Kimi Raikkonen'in yerine geldi diğer bir Fin pilot. Bakalım o da bu sezon neler yapacak. Büyük bir merak konusu. İlk testlerde Alfa Romeo fazla tur atamadı. Vites kutusu ve motor sorunları nedeniyle. Ona da birazdan daha detaylı şekilde değinebiliriz. İkinci sektörün sonlarına doğru geliyoruz. Ön tarafta ise Carlos Sainz var gördüğüm kadarıyla. Takım arkadaşımız çok iyi şekilde başlayamamış yarışa.
Yumuşak lastiklerde olduğu halde biraz geride kalmış. İkinci bölümde biz yumuşak lastiklere geçeceğiz. Şimdi Bottas'a karşı atağa kalkıyoruz. Ön tarafta takım arkadaşımız Carlos Sainz var. Ama neyse ki mesafe oldukça uzun. Son virajda dış taraftan gelerek Alfa Romeo pilotunu geçiyoruz. Şimdi sıradaki hedeflerimiz Aston Martin pilotu Vettel ve Alpinler olacak. Alonso ve Esteban Ocon ikilisi. Az önce Alfa Romeo'dan bahsetmiştik. Yani bu sene sezon öncesi testlerine güzel şekilde başlayamadı takım. Bunun en büyük sebebi ise bu sene Alfa Romeo yani Sauber kendi vites kutusunu ve süspansiyon yapısını üretti. Bu nedenle biraz sorun yaşadılar ve Alfa Romeo araç ağırlığı konusunda limitlerde olan tek takım. Yani diğer takımlar araç ağırlığı konusunda limiti geçmiş. Bu nedenle bu konuda bir yükseltme istiyor F1 takımları ve McLaren de şu anda limit konusunda en iyi olan diğer bir takım. Diğerleri bu konuda sınırı aşmışlar söylentilere göre. Bakalım bu konuda bir ilerleme görecek miyiz? Ve az önce söylediğim gibi F1 2022 ile ilgili ilk bilgiler geldi. Yani yeni oyunun çıkışı ile ilgili yavaş yavaş bilgiler gelmeye başladı. Sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Bu arada Sainz'e bayağı yakınız. Tempomuz çok iyi. Hani My Team kariyerindeki araçtan sonra böyle bir aracı sürmek gayet keyifli. Hani tempo olarak uzun zaman sonra bu kadar rahat ettiğimi söyleyebilirim F1 2021'de. Hani araç geliştikçe daha hızlı olması gerekirken ya da daha rahat hissettirmesi gerekirken öyle bir durum yok. Yani çok net şekilde şu anda bu gelişmemiş SF21 bizim My Team kariyerimizdeki araca göre çok daha kolay bir sürüşe sahip.
Okay, DRS is now available. We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
DRS açıyoruz. Umuyorum ki Carlos Sainz'i bir an önce geçebiliriz. Ön taraftaki isimleri geçmek istiyorsak Carlos'u geride bırakmak zorundayız. İlk sektörde kendimiz adına en iyi derece. Bakalım Ferrari de sezon öncesi testlerine çok iyi şekilde başladı. Hani tur anlamında söylüyorum. Yoksa tur dereceleri açısından şu anda yorum yapmak pek sağlıklı değil. Çünkü hangi takımın hangi motor modunda çalıştığını veya yakıt yükünü bilemediğimiz gibi aynı zamanda hepsinin test programı farklı. Yani bu nedenle tur zamanlarına bakıp yorum yapmak pek doğru olmaz. Belki Bahreyn'de biraz çıkarım yapabilirler ama onun dışında şu anda tur zamanlarına bakıp şu takım daha iyi demek pek doğru değil.
Evet, Carlos Sainz'in DRS mesafesindeyiz.
We're approaching the pit window.
5. tura giriyoruz.
You'll be on the soft.
Atak yapacak kadar yakın değiliz şu anda. Ön taraftaki Vettel'den DRS aldığı için ilk virajda bir içeriye doğru bakış attık ama arkada kalmaya devam edeceğiz. Maalesef ki çok fazla zaman kaybettiriyor bize. Bir an önce Sainz'i geçmek zorundayız. Yani şu anda Carlos'a göre daha hızlıyız ama maalesef ki önümüzden çekilmedi. Böyle bir durum söz konusu. Vettel sonrasında Alpine pilotlarını daha kolay şekilde geçmemiz mümkün olabilir. Yani olmazsa belki biraz risk alabiliriz Carlos'a karşı. Çünkü şu anda podyum şansımız gitmeye başladı yavaş yavaş. Hem hızlı değil hem de önümüzden çekilmiyor. Hani hızlı olsa, ön taraftaki Vettel'i geçse bizim için çok sıkıntı olmaz ama bu şekilde bayağı bir zaman kaybediyoruz ön taraftaki isimlere karşı. Şimdi son viraja doğru geliyoruz. Dış tarafı bıraktı bize. Son anda bir çizgi değişimi yaptı Carlos Sainz ama geçemiyoruz maalesef. Önceki Ford My Team kariyerimizde zaten görmüştünüz. Artık sürüş tarzımız biraz daha değişti. Yapay zekaya karşı bir tık daha agresif olacağız bundan sonra. Şimdi bakalım ikinci DRS düzlüğünde bir şansımız olacak mı? DRS'yi açıyoruz. Hava koridorundayız. Santim santim yaklaşmaya başladık. Dış tarafı bıraktı. Buradan gelmeye çalışacağız. Aynı 2019 yılında Lando Norris'in Pierre Gasly'ye yaptığı atak gibi ilk sektör sonlarında şansımızı zorlamaya devam ediyoruz ve temas yaşandı. Carlos Sainz'le temas yaşandı. Carlos spin attı bu şekilde. Burada da yapabileceğim pek bir şey yok. Elimden geldiğince temiz şekilde yarışmaya devam ettik ve Jeff takım arkadaşına karşı biraz saygı göster dedi.
Show respect for your teammate. There's little satisfaction to be had in overtaking like that.
Pek yorum yapmıyorum Jeff'in bu konuşmasına. Daha öncesinde defalarca yapay zeka tarafından biçildik. Hani bu durumda da pek yapabileceğim bir şey yok. Yolumuza devam edeceğiz. Çekilmedi yani. Çok fazla zaman kaybettirdi bize. Şimdi Vettel'in peşindeyiz. Sonrasında Alonso ve Esteban Ocon ikilisi ikinci sektör çıkışında biraz zaman kaybettik arkadan kaymayla.
Bu arada Sebastian Vettel blokaj yaşadı. Pite doğru yöneldi. Güzel. En azından önümüz açıldı. Biz 7. turda pite geleceğiz.
We're going to box this lap.
Ön taraftaki Esteban Ocon.
Push hard on the in-lap.
Alpine de bu sene hani hız anlamında virajlarda fena görünmediler. Özellikle son sektör derecesi gayet iyi görünüyordu. Ama tabii ki birçok bilinmezlik var. Alonso testlerin son gününde motor sorunuyla seansa veda etti. Öğleden sonra da Esteban Ocon geçecekti ama 3. günü kaybetti Alpine takımı Aston Martin'le beraber. Bahreyn için güncelleme planlıyor Alpine. Aston Martin de aynı şekilde. Sadece Ferrari'nin güncelleme yapmayacağı söyleniyor. Bunun sebebi ise aracı daha iyi anlamak olduğu söyleniyor. Mattia Binotto öncelikle aracımızı anlamak zorundayız açıklamasında bulunmuştu. Optimizasyon konusunda çalışmamız gerekli demişti. Evet, ikinci sektörün sonlarına geliyoruz. Esteban Ocon yavaş kaldı ve harika bir atak girişiminde bulunuyoruz. Ocon'a karşı. Esteban Ocon'dan karşı atak var şimdi. Düzlük hızıyla önde kalmaya devam edecek. Bir switchback hareketi yaptık ama pit yoluna doğru yöneliyoruz şimdi. Bu arada dediğim gibi uzun zaman sonra bu kadar araca hakimim F1 2021'de. Aracın hissiyatı gayet güzel ve görünüşü de aynı şekilde SF21 üzerine F1 75'in renk düzeni çok güzel şekilde yakışmış. Asıl oyunda daha güzel olacağını düşünüyorum tabii ki.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Ve pit çıkışında Vettel'le Alonso'ya geçildik maalesef ki. Ama kolay şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Lastik farkı var ve hız farkı var. İkinci sektörün zorlayıcı bölümlerindeyiz. Vettel'e karşı 3. DRS düzlüğünde geçmek zorundayız. Sebastian Vettel'i Aston Martin pilotuna karşı içeriye doğru dalıyoruz ve güzel bir atakla Vettel'i geçiyoruz. Sıradaki hedef Alonso. Alonso'ya çok yakınız. Start finish düzlüğünde. Muhtemelen kolay bir şekilde Alonso'yu avlayacağız.
Start finish düzlüğüne çıkıyoruz ve takım arkadaşımız Carlos Sainz pite geldi.
Carlos is in for his stop.
BWT logolu Alpine'i geride bırakıyoruz böylelikle. İlk virajda Alonso dış taraftan bir şansını denedi ama lastik farkı ve araç farkı çok fazla. Önde kalmaya devam ediyoruz Alonso'ya göre. Şimdi yeni lastiklerimizle ve hızlı lastiklerimizle en hızlı tur denemesindeyiz.
Okay, the gap behind is 2.1 seconds.
Ve en hızlı tur. Beklendiği üzere çok iyi bir hissiyatımız var ama DRS alamadık. Yarışın bitimine son 4 tur. Ön taraftaki Pierre Gasly sıradaki hedefimiz. Arka düzlükteyiz.
There's 5 laps of fuel remaining.
Pierre Gasly içeriye doğru iyice kapandı. Dış taraftan gelebiliriz ama son anda dışarıya doğru geçti. Buradan gelmeye devam ediyoruz. Ve Pierre Gasly'yi geride bıraktık. Ön taraftaki McLaren'ler sıradaki hedefimiz. Carlos Sainz bize zaman kaybettirmeseydi saçma şekilde şu anda podyum için mücadele ediyorduk.
You're pulling out a second a lap on the car behind.
Ama çok vakit kaybettirdi bize. Bu arada McLaren'lerin peşindeyken 2022 araçlarının yunuslama sorununu kolay şekilde çözen takım oldu McLaren. Ve bunun neden olduğunu da pek bilmiyorlar. Öyle bir açıklama geldi. Aracımız daha az dalgalanma sorunuyla mücadele ediyor ve bunun sebebini bilmiyoruz açıklamasında bulundu McLaren tarafı. Yunuslama ne sorusuna cevap arıyorsanız sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz.
İkinci sektörün sonlarına geliyoruz. Az önce burada Esteban Ocon'u geçmiştik. Lando'ya karşı atak girişiminde bulunuyoruz. Ve yine güzel bir atakla rakibimizi geçiyoruz diyecektim ama düzlük hızı farkıyla kaybettiği sırayı geri almayı başardı Lando Norris.
Brilliant. Nice move.
Ön tarafta takım arkadaşı Ricciardo var. Burada yine arkada kalmaya devam edeceğiz. Geçme şansımız yok ne yazık ki. İlk sektör sonlarına gidiyoruz. Belki virajlarda bir atak şansımız olabilir. McLaren'e kıyasla Ferrari'nin motor gücü oyunda biraz daha düşük tabii ki. Lando ile lastik lastiğe mücadele, Ferrari McLaren mücadelesi ve dışarıdan gelerek Lando Norris'i geçiyoruz. Ricciardo'nun peşine takılacağız. Muhtemelen Ricciardo'yu geçince bu yarışı bir sorun çıkmazsa ön tarafta 5. sırada noktalayacağız gibi görünüyor. Daha ilerisi pek mümkün değil. Güvenlik aracı gelseydi galibiyet gelirdi ama güvenlik aracı gelmedi. Geçen sene de burada Aston Martin'le 2021 modunda yarışmıştık. Şimdi yine Bahreyn'deyiz ve 2022 modundayız. Lando'ya göre daha kolay bir geçiş olacak gibi Ricciardo'yu geçmek. Ve blokaj geldi. Blokaj yaşadı Daniel Ricciardo. Lastikleri de sert lastikler. Bu konuda biraz bizim işimize yarayacaktır tabii ki. Ve DRS ile start finish düzlüğünde Ricciardo'yu geçiyoruz. Arka taraftan Lando geldi. Fakat Ricciardo içeriye doğru son anda bir hamle yaptı.
There's 3 laps of fuel remaining.
Lando'yu bloklamak için yarışın bitimine son bir tur kala 5. sıraya çıkıyoruz. Son sıradan başladığımız yarışta 5.lik gelecek gibi. Aracın görünüşü ve rengi harika. Yani bu 2022 oyununu bir an önce oynamak lazım. Bir an önce çıkış yapması lazım. Aslında hani bu yeni araçlar varken biraz arkadan kayma yaşadık bu arada. Bu yeni araçlar yeni çağ başlamışken oyun Mayıs ayında çıkış yapsa çok iyi olurdu ama pek mümkün değil gibi. Damalı bayrak sallandı ve Lewis Hamilton Bahreyn'deki sezonun ilk yarışını kazandı. Biz de yarışı 5. sırada noktalıyoruz.
All right, race over.
En hızlı turu da aldık.
Take care of the car on the way in.
11 puanla hafta sonunu kapatmış olacağız. Charles Leclerc günün pilotu seçildi.
Ve Max Verstappen işte
Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track.
Lewis Hamilton'ı tebrik etti böylelikle. Bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
I think their ability to keep their cool, even during some
Podyumda George Russell da var. Gördüğünüz üzere Lewis Hamilton'ın yeni takım arkadaşı.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. F1 gelişmeleri de aynı şekilde kanalda olacak. Bunları kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Ve tabii ki videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Yorumlar kısmına görüşlerinizi bekliyorum. Beni Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.